Kadın yaratıcılığını onurlandığımız bu altı videoluk mini seride Tamron Türkiye İşbirliği ile çok sevdiğim altı yaratıcı kadının yaratım hikayesini, yaratırken yaşadıkları sıkıntıları, kadın olmanın bu sürece etkisini beraberce dinleyeceğiz. Umarım bu seriyi seversiniz ve umarım izledikten sonra siz de yaratmak için ilham alırsınız. Kadın içerik üreticileriyle böyle keyifli bir sohbet yapmaya çalışıyoruz ve sen de aslında kadınların ve genç kadınların örnek aldığı bir içerik üreticisin. Eskiden gazeteci diyorduk kendimize ama artık içerik üreticiyiz galiba hepimiz. Ama sen tabii bunun üzerine bir de anchor woman'sın ki bu ülkede zor erişilen makamlardan bir tanesi. Dünyanın her yerinde öyle galiba kadınlar için aslında.
Dünyanın her yerinde aslında kadınların herhangi bir yere varması için çok sert bir yolculuk yapması gerekiyor Rahşan, ama Türkiye'de bu mesele giderek daha da zorlaşmış bir hal aldı. Birçok engeli, hani böyle bir mayın tarlası gibi ona basmayayım, buna basayım, mayın kenardan dolanayım filan. Yani bütün bunları aşağı aşağı bir yere geliyorsun ve çoğu zaman da tam tırmanırken şey gibi, Herkül gibi sürekli olarak tekrar uçurumdan yuvarlanıyorsun ve yolculuğa yeniden başlıyorsun. Hele bizim sektörde, medyada gerçekten de çok fazla yarım kalmış hikaye var kadınlar açısından. O yarım kalmışlıklar birçok sebebi var ama temel mesele ülkedeki zihniyet. Medyada da aynı durum. Ben biliyorsun nasıl başladım içerik üretmeye. Yani daha önce aslında bir televizyon gazetecisi olarak mesleğe başlamıştım. Bugün ana haber sunucusuyum. İşte ecnebi sıfatını kullandın sen. Anchor deniyor onlara. Anchor woman, anchor man. Çok da fark etmez. Ama oraya gelinceye kadar birçok merhaleden geçiyorsun.
Arada çok ciddi bocalamalarımız oldu hepimizin. Yani ana akım medya sallandığında ve biz oyun dışı kaldığımızda sen o alanda ısrarcı da oldun devam etmek anlamında.
İşsiz kaldık. Rahşan kaç kere işlerden atıldık.
E, şu anda kendini ne olarak tanımlıyorsun aslında? Şu an sence titrin ne aslında? Sana göre ne Özlem?
Muhabir gibi hissediyorum kendimi aslına bakarsan. Çünkü muhabir dediğin şey aslında mesleğe başladığımda şöyle bir şeydi. Hikaye anlatan bir tarafım vardı muhabirin. Muhabir ne demek? Sana bir haber konusu gelir. Gerçek bir hikayeden bahsediyorum ama gerçekten yaşanmış gerçek insanların hikayelerinden bahsediyorum ve sen onun peşine düşersin. Bu beş N bir K diye bir laf var ya. Ne, nerede, nasıl, niçin, ne zaman, kim? Hikayenin şeyini kurmaya başlarsın, çatısını. Bir romandan, bir roman kurgusundan farkı her şeyin gerçek olması zorunluluğu. Haber budur. Ve kendimi o zaman da aslında bir hikaye anlatıcısı, bir olay anlatıcısı gibi hissederdim ve kendimi en mutlu hissettiğim anlar da olay yerinden canlı yayın yaptığım anlardı. Çünkü o sırada sanki hayat senin içinden akıp geçiyormuş gibi bir duygudur o. Bugün de kendimi gene hikaye anlatıcısı gibi hissediyorum.
Fikirlerim var, korkularım var, endişelerim var, hayallerim var, umutlarım var, neşelerim var, aşklarım var, hüzünlerim var, gözyaşlarım var. Bütün bunları yani internet üzerinde beni izlemeyi tercih eden insanlarla açıkça paylaşıyorum. Ama işim gazetecilik olduğu için o haberin gerçekliğinden de hiç kopmadan, yani bir de böyle bir şey oluyor memlekette, dünyada, şurada, burada. Böyle bir kadın var, böyle bir adam var, böyle bir hak mücadelesi var. Bunları da işin içine katarak gene bence anlatıcılıktır yani işim diye düşünüyorum.
Ve bir yandan da yaratıcılık aslında. Yani çok yaratıcı bir tarafın olması gerekiyor ki günümüzde hikayeyi insanları katabil ve onları sana bakmalarını, dikkatlerini çekmeyi sağlamak için de yaratıcı olmak durumundasın ki sen e, çok yaratıcı bir kadınsın, şöyle yaratıcı bir kadınsın. Hardcore haber değil, hayatının tüm evrelerini de aslında çok e, nazikçe paylaşan birisin. E, ki çağımız galiba bunu getiriyor birazcık aslında. Yani Instagram, Twitter e, gibi mecralarda olduğumuzda e, eskiden olduğu gibi kendimizi, kimliğimizi saklayıp sırf mesleğimiz de olabiliyorken bugün bir anne, e, bir kadın, bazen e, sokaktan geçen herhangi bir arkadaşımız vesaire gibi de olabiliyorsun. Bu seni zorluyor mu? Yani sadece gazeteci olarak kalmak mı isterdin yoksa bu çoğulcu diyalog hoşuna gidiyor mu? Çok yönlü, çok akıcı diyalog hoşuna gidiyor mu?
Hiç sadece gazeteci olarak kalmak istemezdim. Hayat başıma bir takım sıkıntılar ve engellemeler getirdiği için kendimi bu dünyanın içinde buldum. Çünkü her seferinde yeni bir krizin üstesinden gelmeye çalışırken, bunların bazısı benim istifa edip yürüdüğüm, gittiğim kurumlardır. Ee, işte ne bileyim o anki yapıyla anlaşamadığım ve kafam uymadığı için, dünya görüşüme uymadığı için ya da ahlak değerler sistemime uymadığı için bazı durumlarda ben işten atıldım. Ee, her seferinde yeniden başlamam gerekti ve her seferinde yeniden başlarken kendi içimdeki özlemlere göç ettim. Fark ettim ki kendi içimde tıpkı bu gömlek gibi rengarenk bir dünya var. Ben bazen yeşilim, bazen morum, bazen kırmızıyım, bazen çok maviyim, bazen simsiyahım, bazen sapsarıyım. Ee, ve gazeteciliğin böyle bir dünyada bir şey hali var. Ben sana anlatıyorum hali vardı ya, geçmiş nesil böyleydi. Yani biliyorum, senden sanki daha akıllıyım ve bak şimdi ben sana anlatıyorum. Böyle biraz da kibirli bir hal. Ama bu yeni dünya bize şeyi getirdi, sahici olmak ve kendin olmak. Haber,
Bu çok zor değil mi?
biliyor musun bir eşik var, onu geçtikten sonra çok kolay. Oraya yani o bir doyum noktası, bir noktadan sonra eh, yani kardeşim ben de her gün zayıf, mutlu, aşk dolu, bilmem ne, neşeli, seksi falan değilim ki. Bazen çok depresifim, bazen çok korkuyorum, bazen zaaflarım var, hata yapıyorum, gerizekalı gibi davranıyorum.
Ee, yani e, öfkem var, neyse bu, bütün bunları bazen çok çaresizim. Bütün bunları aktarmak bir eşik var. Onu geçtikten sonra böyle bir oh çok rahatlıyorsun ve o zaman kendi sahici kimliğinle bir şeyleri anlatmaya başlıyorsun. Haber her gün tükettiğimiz ve aslında her gün yaşadığımız bir şey. O yüzden e, böyle bir gazetecinin ben biliyorum size anlatıyorum siz de akıllı olun edasıyla değil. Arkadaşlar hep beraberiz değil mi burada? Bütün bu sıkıntıları birlikte yaşıyoruz değil mi diye anlatmamız gereken bir şey. Onun için ben bazen mutfakta, bazen köpeğimi gezdirirken, bazen bir merdivende kedilerle sohbet ederken, bazen bir vapurda, buralarda haberden bahsetmeyi daha gerçek bulduğum için girdim bu işe.
Peki kadın olmak yaratıcılığını nasıl etkiliyor?
Hı. Avantajları var, dezavantajları.
Önce avantajlarını duymak istiyorum.
Kadınlar daha cesur, beyler hiç e, kusura bakmasın. E, bunu, bunu daha iyi.
Önce hep kadınlar kovuldu biliyorsun medyada.
Hep öyle oldu ya da yürüyüp gittiler zaten. Yani hani bir de eyvallahları olmadı, olmayan bir durumları da var. Ee, kadınlar duygusal olarak daha dayanıklı. Yılmazlık diye bir şeyden bahsediyorlar ya gene yabancı dilde resilience diye anlatılan o yılmazlık duygusu kadınlarda daha güçlü. Biz hep o yarım kalan şeyleri yeniden başlatıp bir tamamlanma hali var bizde. Ee, şimdi bu bir avantaj. Niye? Çünkü vazgeçmiyorsun. Çünkü aslında yeni bir şey öğrenirken ve yaratıcı bir fikir sana gelmişken vazgeçmek çok kolay. Ee, bu avantaj. Ee, ikincisi duygu dünyamız, iniş çıkışlarımız daha renkli ee, ve dolayısıyla orada e, çok farklı kapılar açabiliyoruz. Bu açılardan güzel ve çalışkanız.
Çok.
Çalışkanız yani e, gerçekten bir işi başladığımız zaman hani bitiriyoruz.
Sanırım çile altında da çok zor kırılıyoruz. Kötü şartlar altında daha güçlüyüz sanki.
İşte onu söylüyorum. Duygusal dayanıklılık, yılmazlık gerçekten bizde daha fazla var yani.
Tuhaf bir şekilde beslendiğimi hissediyorum ben.
Mesela şey, kriz geldikçe. Şimdi o da bizim mazoşist tarafımız herhalde.
Evet, evet. Daha yaratıcı olduğumu düşünüyorum mesela kriz anlarında.
Zaten hep öyle. Yani çünkü yaratıcı dediğin şey aslında bir çözüm aramak halidir. Yani bir krizle karşı karşıyasındır, bir, bir dar boğazda, bir çıkmaz sokaktasındır, böyle bir nefes alamaz haldesindir ve nasıl, nereden, yani o arayıştır seni yaratıcı bir şeye götüren. Dolayısıyla o kriz, evet öyle bir hali var. Dezavantajlarını söylüyorum. Duygusal oluşumuz iniş çıkışları da getirebiliyor. Ee, başarısızlıkla ilgili bir şeyimiz var. Baş edemiyoruz başarısız.
Yüzleşemiyoruz. Çok zor yüzleşiyoruz, evet.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Çünkü erkeklere hep ne denilmiş? Aslanım kaplan sen yıkıl da gel o kırmızı halılar yavrum benim falan. Bizde ne denilmiş? Düzgün otur, gülme, dişin gözükmesin, aman kolun gözükmesin. Hala ben televizyondayken annem WhatsApp'tan öne eğilme diye mesaj yazıyor bana.
Çünkü çok zor var olduğumuz, çok zor var olduğumuz bir dünyada yenilgi daha da ağır geliyor yalnız.
Öne çok eğilme, dikkat et falan.
Çünkü biz bir şey kazanmak için çok daha fazla çalıştığımız için Özlem, belki bu yüzden de çok daha yıkılıyoruz sanki.
Belki de o yüzden. Olabilir. Belki de bu yüzden olabilir.
on katı çalışıyoruz çünkü. on katı donanımlı olmaya çalışıyoruz biliyorsun. Yani bu her meslekte böyle bu arada.
Kendimizle ilgili o yetersizlik hali bizi bitiren bir şey yani.
Kesinlikle.
Oysa ki erkekler nasıl?
Adam orada beş milyon doları batırmış ya, olur böyle şeyler falan. <laughs> Nasıl ya? Hani biz birinin üstü, yani ne bileyim birine bir şey olsa falan böyle beş gün kendimize gelemiyoruz. Yani e, bu da bir dezavantaj.
Aynen öyle. Peki bu pandemi süreci yaratıcılığını nasıl etkiledi? Sen çünkü bir de annesin ve çocuğun e, en zor başa çıkılacak dönemde sanıyorum, bilmiyorum çocuğum olmadığı için.
<laughs> on sekiz yaşında şu anda.
Ve çünkü şunu da gördüm, hakikaten saygı da duyuyorum bu tarafına. Sen e, bir ev yönetmiyormuşsun, annelik görevlerini sanki yerine getirmiyormuşsun gibi hep görevini, yani haber görevini, habercilik görevini en güzel şekilde yerine getirdin o süreçte de. Dolayısıyla on katı mı çalışıyorsun yoksa herkesle hani demokratik bir ortam mı var evde? Ha, pandemiye nasıl başa, nasıl başa çıktın?
Şimdi o ilk aylarda zordu. Bir kere pandeminin e, bu işe iyi gelen tarafı şu, bir çok boş zamanım oldu. Tam o arada işten atılmıştım zaten gazeteden, Sözcü'den. Yeni bir şey yapmam, yani kendime yeni bir yol arayışım vardı ve bu kulvarı açtım kendime. Birçok şeyi yeniden öğrenmek zorunda kaldım. Hep şu mavrayı yapıyorum. elli yaşında emekli olmam gerekirken emekçi oldum ablacığım ben. Gene kamera nasıl olur, ışık nasıl olur, bu mikrofon var ya, yirmi beş kere çektiğim videolarda sesi açmayı unutmuşumdur.
Ama başa çıkıyoruz ve öğreniyoruz.
Hakan aklını kaçırıyordu. Özlem Hanım evet video geldi ama ses yok. Nasıl ses yok? Özlem Hanım bilmem ne düğmesine bastınız mı? Gece birde tekrar beşinci kez video çektiğimi biliyorum mutfakta. Hakan'a gönderdiğimi ve o çocuğun üçte montajı bitirip videoyu post ettiğini. Şimdi dolayısıyla o, o pandemi o, o tarafı iyiydi. Ee, Uzay on sekiz yaşında. Hep bende de şöyle dalga geçer. Anneciğim senin ergenliğin bittiğinde haberimiz olsun, ben gireceğim. <laughs> e, dolayısıyla bizim evde bir denge var. Biz iki arkadaş, e, annem de bizimle.
Bir dakika, çok özür dilerim ama bu yaştan sonra yeni bir dil öğrenmek gibi bu anlattığın şeyler ve bunu başarmış olman da bence senin karakterin, kişiliğin kadar kadın olmanın da galiba etkisi var Özlem.
Zaten öyle. İşte sana demin söylediğim oydu, bu vazgeçmeme halimiz. E sen aynı şeyi yapmadın mı Rahşan?
Evet, kırk yaşından sonra yeni meslek öğrendim.
Yani senin dev bir kariyerin vardı.
Evet.
Hem köşe yazarı olarak hem televizyon personası olarak bir sürü iş yapıyordun ekranda, gazetede.
Doğru.
Sonra birdenbire başka bir dünyada gördük biz seni. Ve her şey sıfırdan başlayıp ikinci bir meslek edindin. İşte bu kadınların bu hali, sürekli olarak kendimizi yeniden üretmek zorunda olmak. Bu mesleğin içinde de öyle. Ee, yani bu mesleğin içinde kalmak istiyorsan sürekli olarak kendini yeniden üretmek zorundasın. Dedin ya sen vazgeçmedin ve devam ettin. Çok vazgeçmek istedim Rahşan. Yani ben yirmi altı yılı bitiriyorum sektörde ve her seferinde dedim ki yok arkadaş ya, bu iş yapılmaz. Gazeteciliği bırakmak istiyorum. Zaten diplomam başka, ben mimarım. Ee, hani acaba oralara mı geri dönsem, kafe mafe mi açsam, ne yapsam, yoksa hiçbir şey yapmasam mı? Yani bu duygu biliyorsun çok sık geliyor bu ülkede bizim meslek sahiplerine.
Benimki biraz şöyle, ne bir inat, ne bir hırs. Çünkü bitiyor kariyer hedeflerim falan. Yani ne böyle bir başarma azmi, yapacağım ben size rağmen yeneceğim sizi. O da değil. Şöyle bir şey, hüzünlü bir yarım kalmışlık. Bit,
Çok güzel. Çok güzel bir tanımlama bu.
bitmemiş bir şey var.
Çok güzel bir tanımlama bu.
Yani onu bitirmek, onu bitirip sonra böyle oturup anladın değil mi?
Ya şuramda var o gerçekten. O yarım, ben, ben de ben ağlayabilirim şu an yani.
O, evet.
Çok hüzünlü gerçekten. Ee, ama sanırım genellikle bizim hani bu kadınsı duygularımızla dalga geçilir ya, çok duygu sahibi olmamız, asla anlaşılamaz olmamız vesaire. O duygular gün bittiğinde belki de bizi ayakta tutuyor her şeye rağmen. Çünkü hani az önce benim beni örnek verdiğin için söylüyorum. Benim yaşadığım şeyin altında ezilmek çok kolaydı. Ama kalkıp devam etmek zorundaydım ve e, bunu binlerce kişinin önünde yapmak zorundaydım. Çünkü popülersen e, çok büyük, büyük bir kalabalığın önünde düşüyorsun yere ve vuran çok oluyor, bilirsin Özlemciğim. E, o yüzden de galiba gurur duyuyoruz kadın olmakla, en azından bugün ayakta durmayı başardığımız için, birileri gibi başka şeyleri seçmediğimiz için, inandığımızı yaptığımız için, değil mi?
Hem de çok büyük gurur duyuyoruz. Ee, ve herkes de bu serinin içinde senin sohbet edeceğini bildiğim, bana isimler paylaştığın bütün bu kadınlar da kendileriyle gurur duymalılar. Ee, çünkü seçecek sekiz bin kırk iki tane başka yol varken sadece kendileri olarak ve kendileri kalarak kendi inandıkları değerler sistemiyle, değerler bütünüyle e, yepyeni çıkışlar inşa etmek öyle kolay bir iş değil bu. Yani şimdi böyle şakasını yapıyoruz, tatlı tatlı sohbet ediyoruz ama gerçekten güç bir şey ve çok çalışmak lazım. Ve kamusal alanda iş yaptığımız gibi herkes bir tane tekmeyi çakar dediğin gibi düştüğünde. Şöyle de bir şey var, bir işi severek yapıyorsan gerçekten, hani duygusal tarafımız o. Kadınlar pek sevmeden çok da bir şeyi yapamıyorlar ve başaramıyorlar.
Yok.
Başka da bir çaren kalmıyor zaten. Yani her seferinde oraya dönüyorsun. Kürkçü dükkanı gibi aslında. Oraya dönüyorsun. Ve biliyor musun aslında Türkiye'de kadınların olağanüstü potansiyelleri var. Sadece biraz cesarete ve biraz umuda ihtiyaçları var. O kadar çok insan kadınlara büyürken, mesela erkeklere ne diyoruz? Yap oğlum, yürü oğlum, git oğlum. Kızlara ne diyoruz? Yapma çocuğum, yapma evladım, yapma, onu yapma, bunu yapma.
Yapma otur, yapma otur.
Bu yapma hali bir kişi çıksa sadece yaşamımızın bir anında ve şunu diyebilse, yapabilirsin ve yap, yap, yap.
Yap, yap, yap. Yapabilirsin bile gerek yok. Yap, yap, yap.
Ne güzel söyledin. Yap. Bu seri bu işe yarayacaksa ne kadar güzel olur. O yüzden
Ya umarım. Peki sen çok erkek egemen bir meslekte, çok erkek egemen bir bölümde, yani siyaset ağırlıklı da iş yapıyorsun. Zorlanıyor musun yoksa Kadın olduğun için daha mı avantajlısın aslında? Dışarıdan göründüğü gibi değil mi acaba?
Onun da, onun da çift taraflı şeyleri var. Ee, onun da iki taraflı e, yani dezavantajı ve avantajı var. Avantajı şu, bir kere kadın kimliğimi korumaya çalışıyorum. Bu benim için bu büyük bir dert.
Ha bu arada hiç senin kadın kimliğini ekranda kullandığına tanık olmadım. Bu da saygı duyduğum şeylerden bir tanesi.
O başka ama mesela kılığımla kıyafetimle mesela pantolon ceket gitmektense erkek egemen bir toplantıya hani neredeyse inadına kırmızı elbisemle gidiyorum. Çünkü istiyorum ki e, o halimle de bir, bir saygı yaratabilir bir kadın. Yani o kadar önemli ki yani o, baktığında o elbiseyi görmek zorunda değilsin.
Çok önemli.
O kadını ve o kadının aklını görebilirsin. Şöyle bir şey, bunun tabii dezavantajı var. Neden, nasıl bir dezavantajı var? Kulis almak siyasette için biraz böyle masalara takılacaksın.
Abicilik, abicilik yapman gerekiyor.
Ha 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 ne güzel söyledin. Yani bu kadın bir kadın için biraz ya bizim değer sistemimizde çok hani yeri olmayan, en azından benim için bir şey. Ama şöyle bir avantajı var. Bir meclise girdiğin zaman da halinle, edanla bir, bir saygı yaratabiliyorsun ve bir herkesin kalkıp merhaba Özlem Hanım öyle böyle falan. O da o da fena değil.
Belki o, belki o ortamlara daha az girdiğin için daha az kirleniyorsun Özlem.
O da belki de.
Daha güvenilir kalıyorsun belki.
Bir kadın mesela iş takibi yapabilir mi siyasette? Biraz çok zor.
Çok zor.
O yüzden zaten Ankara temsilcisi kadın yok biliyorsun.
Evet.
Ankara Haber Müdürü yok. Genel yayın yönetmeni yok. Yani e, biraz bunlarla ilgili ama bu bir dengeye ulaşacak. Bu meclis hep böyle kalmayacak herhalde.
<laughs> İnşallah.
E olur mu yani kadınlar da siyaset yapacaklar, kadınlar da belediye başkanı olacaklar, vali olacak.
Yani kadınların kadın bakanı dışında aslan gibi bakanlıklarla oturduğunu gördüğümüzde yeniden bence iş çözülmüş olacak. Mecliste de bitmiyor bu iş yani. Yönetimde kadınların payı olması lazım. En basiti sokağa çıkma yasağı olduğunda kadınların temel gereksinimlerinin temel gereksinim sayıldığı bir e, karar alma mekanizması olmalı en azından.
Yani onu düşünecek bir akıl, onu düşünecek bir akıl olması.
Evet, kadına bu kadar yabancılaşmamalı. Kadına bu kadar yabancılaşmamalı sistem.
Evet.
Özlemciğim, peki birçok kadın eminim seni rol model olarak görüyor. Birçok genç kadının yapmak istediği işi yapıyorsun. Ve nedense o, o kadınlar, o gençler hemen şeyi sorarlar. Nasıl haber sunabilirim? Ama bunun başladığı bir nokta var. E, şu, şu yolculuğuna bakarak ne önerirsin onlara?
Muhabirlik. Yani bir kere bir gerçekten bu işi kendiniz için mi yapmak istiyorsunuz? Yani şöyle bir soru önemlidir. Kendinizde bu işi mi seviyorsunuz, bu işte kendinizi mi seviyorsunuz?
Oo, güzel laf.
Ben hep bunu sordum kendime. Her vazgeçmek istediğimde işin neresinde kalmak istediğimi tekrar değerlendirdim. Eğer e, kendimi bu işte e, seviyor olsaydım, yani bu işte kendimi seviyor olsaydım daha doğrusu, e, vazgeçerdim. Çünkü oradan bir çıkış yok, onu söyleyeyim. Orada bir başarı yok. İşi sevmeden yapamazsın bir. İkincisi, günümüz dünyasında aklını kimseye kiraya vermeyeceksin ve her seferinde Çok farklı kaynak okuman ve çok farklı insanlarla, yani meraklı olman ve zihninin ve gönlünün açık olması lazım. Bu da çok önemli. Gazetecilik öfkeyle yapılmaz. Gazetecilik bir intikam alma, seni izleyen kitlelerin deşarjına yardımcı olma mesleği falan değildir. Gazetecilik gerçeklerin ortaya çıkmasına yardımcı olmak ve o hikayeleri seni izleyenlere aktarmakla ilgili bir şeydir. O yüzden mesleğin adı ana haber sunuculuğu olmamalı aslında. O da bir muhabirliktir. O yolculuğun en sonu hep oraya çıkar. Yani o haber kovalayan insan insana çıkar. Birincisi buna bir karar vermeleri lazım. Onu mu seviyorlar yoksa ekranın o ışıltısı, çıktın, jenerik döndü, aman efendim falan, onu mu, makyaj falan, onu mu seviyorlar?
Makyaj falan.
Yoksa e, işsiz kaldığında elinde bir kamera, gecenin bir körü mikrofon düğmesine basmamışsın, haydi baştan telefon.
Başta kamera da değil, telefon. İlk başta telefon.
O bile yok biz başladığımız yıllarda. Yani yoksa bunu mu seviyorlar? Bir kere buna karar vermek lazım. İkinci olarak iletişim fakülteleri bence ömrünü doldurdu, dolduracak. Başka bir gazetecilik eğitimi tasarısına ihtiyacı var Türkiye'nin, dünyanın da.
Daha alanda.
Daha alanda, uzmanlık içeren, sahada, daha alanda.
Daha alanda. Daha alanda. Çünkü ben sosyal medya vesaire bunu, bunu kolaylaştırıyor zaten.
Hayatım şu anda her sosyal medya kullanıcısı bir gazeteci neredeyse, bir kimliğiyle ve yorumcu.
Ve yorumcu.
Yani o yüzden gazeteciliğin farklı dinamikleri olması lazım ee, diye düşünüyorum. Bu ikisini önerebilirim. Onun dışında da yani şuralarına baksınlar, hakikaten istiyorlar mı böyle bir işin içinde olmaktan? Bunu bir değerlendirsinler diyorum.
Özlemciğim çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Zorlu yolculuğunda sana şans diliyorum bolca. Geldiğin için çok çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Aslında çok sıradan bir iş yapıyoruz e, gazeteciler olarak. Ama örneğin üç yaşında bir çocuğa kalp nakli yapan bir doktordan daha önemli insanlar değiliz biz ya da bir uçağı acil olarak indiren bir pilottan. Sadece çok acayip zamanlarda yaşadığımız için hormonlu bir şöhret sahibi olduk. <laughs> Ne zaman ki sıradan insanlara dönüşeceğiz, o zaman Türkiye normalleşmiş demektir.
İnşallah. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Çok sağ ol hayatım.
Süper, tamam. Ben teşekkür ederim.
Şimdi fotoğraf çekimi bölümü.
Tamam.